1731 sokakla başlıyoruz. Sağlı sollu baktığımızda solda okulun devamı gibi biraz apartman sayısı az görünüyor. Soldan dönerek devam ediyor olacağız. Güler yüz. Arkadaşlar biz devam edelim.
Siz 153'ü aradınız. Aradım. Geldiler, kan aldılar.
İzmir Büyükşehir Belediyesi. Merhabalar. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Siz? Ben de iyiyim, sağ olun. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz bizler. Cemil Başkanımızın selamını getirdik. Bizler Aksoy Mahallesi'nde hane ziyaretleri yapıyoruz. Hane halkıyla konuşuyoruz. Uygunsanız çok kısa sizlerle görüşebilir miyim? Teşekkür ederim. Mahalleyle ilgili görüşlerinizi almak için geldik. En önemli Cemil Başkan'ın selamıyla geldik. Bunu size ikram edeyim, buyurun. Çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Eliniz boş gelmeyince şöyle de bir ikramımız var. Size onu teslim edeyim.
İyiymiş, evet, evet.
Kabul ederseniz çok sevinirim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Yeni bir faaliyet başladı herhalde Körfezi temizleme yönüne.
Evet. Merhabalar, kolay gelsin. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz.
Evet.
İzmir genelinde bir çalışma yapıyoruz. Vatandaşlarımızla görüşüyoruz. Bir iki haftadır da Aksoy'dayız.
Evet.
Hem sizin taleplerinizi, isteklerinizi almak için hem de Cemil Başkan'ın selamını getirdik.
Pek bir sıkıntımız yok şu an.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı saha ekipleri olarak kentin farklı mahallelerinde hemşehrilerimizi birebir ziyaret ederek doğrudan temas kuruyor. İhtiyaç ve talepleri yerinde tespit ederek çözümleri hızlandırmayı amaçlıyoruz. Bu ziyaretler aynı zamanda hemşehrilerimizle güvene dayalı bir ilişki kurmamızı sağlıyor. Saha çalışmaları kapsamında Karşıyaka Aksoy Mahallesi'ndeki ileri yaş vatandaşlarımızı ziyaret ederek ihtiyaç duyduklarında yanlarında olduğumuzu hissettirmeye özen gösterdik. Daha önce Konak ve Bayraklı ilçelerine bağlı bazı mahallelerimizde de benzer ziyaretlerimizi tamamladık. Ziyaretlerin ardından iletilen talepler ilgili birimlere paylaşılarak çözüme yönelik çalışmalar başlandı. Bu kapsamda hemşehrilerimiz evde bakım ve sağlık hizmetleri, sıcak yemek desteği, süt kuzusu, anne kart, emekli kart uygulamaları gibi sosyal destek hizmetleri hakkında bilgilendirildi. Ayrıca kadın, çocuk ve engelli hizmetleri gibi çeşitli sosyal destek hizmetlerimiz hakkında da bilgilendirildi.